Ufuk Özkan, Rojda Demirer, Hamdi Alp. Yanımdalar şu anda. Onlar bugün Dragos sahnede çok güzel bir oyun hayat verecekler. Oyunumuzun adı Seviyorsan Git Ayrıl. Kimin telefonu?
Bence.
Telefonlarımızı sessize
<laughs>
Seviyorsan git ay.
alalım lütfen tiyatroda.
Oyunumuz interaktif bir oyun. Buradan da anlaşılacağı üzere.
Evet, burada anlaşılacağı üzere.
Her an her şey olabilir oyunda.
<laughs> Aynen öyle. İrfan Kangı yazmış.
İrfan Kangı yazdı. O da bugün izlemeye gelecek
Aramızda olacak. İlk defa
Evet, onu iyi göreceğiz.
oyununu.
izleyecek.
Bakalım yazdığı oyunla izlediği oyun arasındaki oyununu hatırlayacak mı bunu
Aa, harika, ne güzel.
Bakalım
Adam kafası vura vura
bilmiyorum.
yazdığı oyunu bulabilecek mi?
gidiyormuş bile.
Ya.
Benim oyunumu ne yaptılar filan.
Farktan memnun kalacak mı bakalım.
<laughs> Memnun kalır tabii, kalmaz mı ya?
Ya.
Böyle şahane oyuncular sahneliyor da. Mümkün değil İrfan Hoca'nın beğenmemesi bence.
Çok teşekkür ederim. İrfancığım.
Yani öyle işte yaklaşık 4-5 aydır oynuyoruz.
Aha.
Çok turnemiz var. Çok da mutluyuz.
Çok güzel ama. Çok güzel bir şey bu.
Gittiğimiz her yerde dolu dolu salonlar, full salonlara oynuyoruz.
Aha. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Gidiyoruz, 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 geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
Oyun, oyun, oyun. Sezon başındalar daha, inşallah çok uzun soluklu bir oyun olur bu diyeyim.
Kaçıncı oyunumuzu oynadık? 50 falan oldu herhalde.
Allah aşkına, birkaç ayın içinde
50 küsür olmuştur.
Hiç durmuyoruz.
inanılmaz.
Tabii tabii.
Ben geç kalmışım gelmeye vallahi, çok çok utandım şu anda. <laughs> İlaveniz var mı sevgili Rojda?
Valla ben çok uzun yıllar ara verdikten sonra tekrar tiyatroya döndüm bu oyunla birlikte.
Ne kadar güzel görünüyor. Ben de heyecanla geldim böyle. <laughs> Hı.
Gerçekten öyle. Ben başlarken de çok heyecanlıydım. Çünkü 15 sene ara verdim devlet tiyatrosundan istifa ettikten sonra.
Evet.
Ama böyle bir ekiple yollarım kesiştiği için çok mutluyum.
Evet.
Çünkü gerçekten hani çok özlemişim sahneyi, seyirciyi.
Sahne bambaşka bir yer değil mi? Yani ne diziye benzer ne televizyon, hiçbir şey.
Aynen öyle. Aynen. Hiçbir şeye benzemez. Seyirciyle bu kadar iç içe olmak, onun gözünün içine bakarak o enerjiyi alarak oynamak gerçekten öyle.
Gözüne baka baka böyle. Derler burası er meydanı. Ne varsa çıkar ortaya değil mi?
Gerçekten öyle. Evet.
Harika. Hoş geldiniz sahnelerimize diyelim.
Bugün burada oynamanın da başka bir önemi var benim için tabii ki.
Hı.
Dersu, çünkü bu sahne Dragos'un sanat yönetmeni.
Sevgili Dersu Hocam, sizi de alalım lütfen.
Dersu Yavuz Altın ve
Dragos sahnedeyiz. Birbirinden güzel oyunlar devam ediyor arkadaşlar burada. Aman kaçırmayalım diyelim.
evet, eşi
Çok güzel bir salon.
Çok çok evet.
Özde Solak Altun da benim konservatuvardan sınıf
Tertemiz.
Buyurun buyurun.
arkadaşım bu arada. Yani Dersu'yla öyle bir yakınlığımız da var.
Oo. <laughs>
O yüzden buranın şu anda bu oyunun başka bir önemi var benim için.
Desenize harikalar yaratacaksınız bugün bu sahnede.
<laughs> İnşallah.
Evet.
Bana kısmet olması ne büyük şans ya Rabbim.
Aynen.
<laughs>
Bizim için de öyle tabii ki.
Aynen, aynen.
Evet, yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Hepimizin.
Alkışlarınız bol olsun. Daha da zamanınızı almayayım. Oyuna çok az kaldı çünkü.
Evet, hazırlanacağız.
Aynen. Bu arada Sahne Dragos çok güzel bir sahneymiş. Hem yeri itibariyle hem sahnesi itibariyle Dersu'cum seni de tebrik ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bence burası daha çok güzel oyunlar görecek.
Ya Cevizli Marmaray
Evet.
Beraber.
Seyircilere de söyle.
arkadaşlar, Cevizli Marmaray yürüme mesafesi o
Aynen.
Tertemiz salon, tertemiz, kulisler harika.
kadar kolay. Evet.
Hemen yanında şey var, 5 adımda çok güzel bir
Şahane bir park ve kafe var.
Kafe, park.
parkı var, kafesi var. Ondan sonra
Yazın gül bahçesi inanılmaz.
Ufuk Bey bu arada söylemiyor ama tek kişilik bir oyun hazırlığı içerisinde ve premierini burada yapacağız.
Aa, ben de duyuldu yine, ne güzel. Harika.
evet, hadi sözünü
Sözü verdi.
<laughs> Vay, yine bende.
aldık. Sözünü aldık, evet.
İlk haber yine bende.
Vay be, harika. Çok güzel. Şimdiden kutluyorum.
Merakla bekliyorum ben de.
İnşallah.
Evet, bekliyoruz hepimiz.
Dur bakalım.
Aynen.
Peki.
Arkadaşlar alkışlarınız bol olsun.
Sağ olun.
Sonraki tarihimiz size ulaşırlar sayfalarınızdan.
Aynen.
Tamam.
Bir Nefes Tiyatro Organizasyon'dan oyunlarımızın şeylerini görebilirsiniz.
Evet,
Evet.
Aynen.
görebilirsiniz diye. Hoşçakalın. Biraz sonra görüntüler sizlerle.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Atıyorum. Ben tam bir ay önce bu adamdan bitti artık bu ilişki, senden boşanıyorum deyip kapıyı vurup çıkıp gitmedim mi? Ha? Bu da ilk 3-5 gün yapma etme karıcığım, aman ben ettim sen etme hayatım, yuvana geri dön bir tanem falan diye yalvarıp ayaklarıma kapandı ama yok. Ben döner miyim? Kocanız Ayhan, eğer müsaitseniz sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum dedi. Ben de ay, yani Ayhan Beyciğim eski güzel kocalık günlerinizin hatırına size bir yarım saatimi ayırabilirim dedim. Ve bu yok ayol, kendime bakınca tanrım neler yaratıyorsun. Kadınlığın zirvesi burada şeklinde bir serzeniş oldu.
Ne oldu?
<laughs> Serzeniş. Ama siz böyle sorunca yersiz bir serzeniş oldu.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Çok pişmiş. Hafif marine de olabilir.
Çok pişmiş mi?
Az pişince kanlı oluyor, ben içemiyorum.
Kanlı mı? Ha tavşan kanı olsun diyorsun.
Ay bravo, çok pişmiş. Ay, pardon bilmiş beyefendi.
Yer bulamadım biliyor musun? O yüzden geciktim. Tekrar tekrar özür diliyorum. Özlemciğim özür diliyorum. Yavrum bak şimdi geldim. Dakika bir gol bir olmasın. Allah aşkına dönüp bakar mısın bana? Özlem. Yapma bak. Kız yoksa sağır mı oldun? Ha? Özlem kime diyorum ya?
Ay, ay ne oluyor be?
Yeter ama ha.
Ne oluyor? Ne dokunuyorsun bana?
Ya deminden beri Özlem diye sesleniyorum. Dönmüyorsun ki.
Özlem mi?
Adını mı değiştirdin?
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Ay iyice delirdin.
Ah!
İyice delirdin. Ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ah, sen beni takip mi ediyorsun?
Ne? Hayır onu yapma.
Özlem ha?
Ah, ah, ah.
Özlem. Şimdi kocam gelecek. Senin ağzını burnunu dağıtsın da gör.
Ah, ah, ya gözüm yaptım.
Ayhan? Aa, Ayhan sen misin? Görüyorsun.